Şimdiki deneyimizde ay tutulmasını dünya ve ay modelini kullanarak göstereceğiz. Deneyde kullanacağımız malzemeler ışık kaynağı, bağlantı parçası, 3 ayak, dünya ve ay modeli ve güç kaynağı. Deney düzeneğini hazırlayalım. Ay ve dünya modelini ışık kaynağının altındaki bağlantı parçasına bağlayalım. Evet. Ve ışık kaynağımızı yakalım. Tam ışık dünya ve ay modelinde kutupları aydınlatacak şekilde getirelim. Evet, iki kutup da aydınlansın. Buna dikkat edelim. Evet. Şu anda deney düzeneğimiz hazır. Eğer ışıkları kapatırsak net bir görüntü elde ederiz. Evet, şu anda çok daha net görebiliyoruz güneş ışığını. Ayın dünya etrafında bir tur dönmesi yaklaşık 30 gün sürüyor. Biz buna bir ay diyoruz. Ay dünyanın etrafında dönerken dünyanın arkasındaki güneşten kaynaklanan konik gölgenin içine girer ve şu anda olduğu gibi içine girdiği anda artık ay karanlıkta olur ve dünyadakiler ayı göremez. Yani dünyanın ay ile güneş arasında girdiği anda dünyadakiler ayı göremez. Biz bu olaya ay tutulması adını veririz. Ay dünyanın etrafına dönüyor ve dünyanın arkasındaki o konik gölgenin içine girdiği anda ay tutulması gerçekleşiyor. Evet, şu anda ay tutulması bitti. Yeniden ayı görebiliriz. Ay dönüyor. Şu anda gölgeye girdi. Ay tutulması gerçekleşiyor ve ay tutulması şu anda bitti. Bu deneyimizde ay tutulmasını dünya ve ay modeli kullanarak göstermiş olduk.